Merhabalar, 18 Mart 2024 Pazartesi günü hisse yorumlarımıza devam ediyoruz. Üzerinde duracağımız 8 adet hisse senedimiz var. Borsa İstanbul 100 endeksi negatif. Üzerinde duracağımız hisse senetlerinde çoğunlukla aşağılara doğru hareket ettiğini bugün itibariyle gözlemledik. Halka arz hisse senetleri bugün aşağılara doğru genel çerçevede hareket etti. OBA Makarnacılık hisse senediyle başlayacak olur isek gün içerisinde 50.7 TL ile 57.05 TL arasında hareket etti. Şu an 52.95 TL'den en azından görmüş olduğu en düşük fiyatın %3 %4 yukarısında işlem gördüğünü görüyoruz. Alıcılarda QNB Finans, Ünlü Menkul, İş Yatırım daha ziyade kurumsalın, satıcılar kısmında Info, Deniz ve Vakıf Yatırım burada da daha ziyade kurumsalı görüyoruz. OBA Makarnacılık hisse senedinde çoğunlukla ekseriyette bugün kurumsal satış yapmış, kurumsal da alış yapmış gibi gözüküyor. BOR Şeker hisse senedine baktığımız vakit gün içerisinde %5.84'lük düşüş hisse senedinde gözlemlendi. 41.3 ile 45.18 TL arasında hareket etti. Şu an itibariyle 42.5 TL seviyelerinde işlem görüyor. Nispeten %3 seviyelerinde yukarı doğru hareket etmiş durumda. En düşük görmüş olduğu fiyata nazaran tabii ki. Alıcılarda Vakıf Yatırım, BOFA'yı ön planda görüyoruz. Satıcılarda da Ziraat Yatırım ve İş Yatırım ön planda. Evet, LİMAK ÇİMENTO hisse senedine bakalım. Gün içerisinde %1.7 aşağılara doğru hareket etti. Tabii ki Cuma günü son 1 saat kala hisse senedinin sert bir şekilde aşağılara doğru hareket ettiğini gözlemlemiştik. Tavan yapacak mı diye beklerken hisse senedi sert bir şekilde ard arda devre kesici uygulandıktan sonra aşağılara doğru hareket etmişti. Bugün de hisse senedi 35 TL seviyesinde işlem görüyor, 33 TL'ye kadar yaklaştığını gördük. Gün içerisinde seans başına gün başında da 37.5 TL çıkmıştı hisse senedi. Evet, PASİFİK TEKNOLOJİ hisse senedine bakalım. Gün içerisinde çok hareketli hisse senetlerinden 148.5 TL ile 163.5 TL arası yaklaşık 15 TL'lik marj söz konusu hisse senedinde günlük olarak %2,5 aşağıya doğru hareket etmiş hisse senedi. Alıcılarda BOFA'yı görüyoruz ön planda, A1 Kapital ve Halk Yatırım, satıcılarda Vakıf Yatırım, Yapı Kredi ve Ak Yatırım şu an itibariyle ön planda. Evet, ARTEMİS hisse senedine bakalım. Hisse senedi ard arda tavanlardan sonra bugün itibariyle tabandan işlem görüyor. Şu an itibariyle tabanda bekleyen lot sayısının 2 milyondan fazla olduğunu görüyoruz. Yani 120 milyon gelecek ki hisse senedi tabandan kalkabilsin. Şu an itibariyle belki de kuvvetli bir alış gelmezse bugün de hisse senedi taban kapatabilir. Zaten ard arda tavanlarını yaptı. Düzeltmesine ihtiyacı vardı. Belki de düzeltme bugün gelecektir. Hisse senedi gün içerisinde esasen 66.95 TL kadar da hareket etmişti. Şu an itibariyle 59.05 TL'den işlem görüyor. Yaklaşık 7.9 TL'lik bir marj söz konusu olmuş hisse senedinde. Alıcılarda Info, Tacirler, Ak Yatırım, satıcılarda Meksa, A1 Kapital ve Deniz Yatırım ön planda. ARTEMİS alıya baktığımız vakit nispeten kurumsalın ağırlıklı olarak sattığını Alıcılarda da kurumsalın ağırlıklı olarak alış yaptığını gördük. Evet, Alves Kablo hisse senedi gün içerisinde 55 TL kadar hareket etse de şu an itibariyle tabana oturmadı. Düzeltmesini nispeten Artemis halıya nazaran daha yumuşak olarak yaptığını görmekteyiz. Alıcılarda Ak Yatırım, Yapı Kredi, İş Yatırım daha ziyade bireysel yatırımcının pozisyon aldığını, satıcılarda Info, Philip Capital ve A1 Capital'i ön planda olarak görüyoruz. Gün içerisinde %3 seviyelere doğru harekette, belki de yukarı doğru tekrardan zorlayabilir hisse senedi bugün itibariyle. Evet, MOGAN Enerji hisse senedine baktığımız vakit şu an itibariyle %3 aşağılarda, alıcılarda İş Yatırım, Garanti, Yapı Kredi, satıcılarda Info, BOFA ve Deniz Yatırım ön planda. Bugün de tavan yapacak mı diye beklerken aşağılara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Evet, Sönmez Pamuklu hisse senedine baktığımız vakit POİP hisselerine günde 5 sefer işlem görüyor. 9.55, 12.55, 13.55, 17.55, 18.05 saatlerinde hisse senedinin fiyatı şekilleniyor. 9.55'te hisse senedi güne paralel olarak en son cuma günü kapatmış olduğu fiyat olan 91 TL'den başladı. Değişim söz konusu olmadı. Alıcılarda Ziraat Yatırım nispeten diğerlerine göre 3196 lotta önde görüyoruz. Satıcılar kısmında da Midas, Philip Capital ve Garanti ön planda, dengeli bir tatlı söz konusu şu an itibariyle hem alıcılar hem satıcılar kısmında ciddi bir fark söz konusu değil. Hisse senedinin bir sonraki işlem fiyatı saat 12.55'te belli olacak.